Geçtiğimiz ay sonunda meydana gelen sel felaketiyle Düzce'nin su ihtiyacını karşılayan Uğur Suyu ana su alma regülatörünün yolu ve su hattı sel sularına kapılmıştı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün kriz merkezini toplayarak B planı devreye almış, ikinci bir su alma regülatörünü gece gündüz çalışıp kısa bir sürede oluşturarak Düzce'yi susuz bırakmamıştı. Uğur Suyu'nda sel taşkınında yol Uğur Suyu'nda sel taşkınında yol ile birlikte tamamen kaybolan içme suyu ana hattının yeniden yapılması için çalışma başlatan Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri bayram tatilinde de çalışmalarını aksatmadı. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri özellikle ana regülatörün yeniden devreye alınması için büyük gayret gösterirken selden dolayı regülatörün girişini tıkayan yığıntıları kaldırmaya devam ediyor. Uğur Suyu'nun ana regülatöre gelen suyun yatağını daha korunaklı hale getirmek için taş ve toprak yığıntılarını kaldırmayı sürdüren ekipler daha sonra ana regülatörün içine gelen kumları da temizleyerek denemelere başlayacak. Ana regülatöre giden yolun da yapılmasıyla birlikte yeni içme suyu isale hattı boruları döşenerek Düzce'ye su sağlayan regülatör sayısı ikiye çıkarılacak. Düzce Kent Konseyi Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından il genelinde çalışanların kadına yönelik şiddet ile mücadele çerçevesinde eğitilmesine yönelik çalışmalarda ilk protokolü imzalayan firma Delta Alfa Çorap Fabrikası olmuştu. Eğitimler çerçevesinde Düzce Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen eğitime fabrika çalışanları yoğun katılım sergiledi. Bölümler halinde dokuz yüz kişiye verilen eğitimlerde aile içi şiddetin sebepleri, kanundaki karşılığı ve önlenmesi konusunda Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü Şönem Görevlisi Psikolog Fatma Hasret Işık, eğitimlere katılan işçilere şiddet ve şiddetin önlenmesiyle şiddetin kanunlardaki karşılığı konusunda bilgiler verdi.
Alınabilecek birçok önlem var. Evet, çocuk olursa şiddet biter. Hayır, bitmiyor. Nasıl başladıysa öyle gidiyor. Katlanarak devam ediyor. O çocuk şiddete tanık oluyor. Bir şekilde onun içinde yaşıyor, normalleştiriyor. O da aynı şekilde ebeveyn olabiliyor büyüdüğünde. Zamanla sona ermiyor. Dediğimiz gibi bunun birçok faktörü var. Yardım gerekiyor dışarıdan. Bu yüzden yardım kanallarına ulaşmak önemli. Evet, şiddet e, sağlık dünya grup veya topluluğa yönelik kasten uyguladığı ve ölüm, yaralanma, gelişimsel boz, gelişimsel bozuk veya psikolojik zarara yol açan veya açması olası fiziksel güç ve tehdit. Yani şiddet e, cezai olarak da yaptırımlar geldi. Bununla ilgili de e, çok kişi sıkıntıda. Biliyorsunuz psikolojik şiddetin uzun dönem e, insanda yol açtığı sorunlar var. Belki fiziksel şiddetten daha fazla. Fiziksel şiddet nedir? Şimdi biliyoruz ki bunları tek tek biliyorsunuzdur eminim. Ama dediğimiz gibi bizim amacımız farkındalık yaratmak. Bu tanımları tekrar yapmak istiyorum. İki kere bastığınızda üç dört dakika içinde, maksimum beş dakika içinde polis ya da jandarma bulunduğunuz yere gelebiliyor.
Evet, bu nasıl oluyor? E, telefonunuzun konumu açık olmak, neden olmak, aç bırakmak, uyutmamak, soğukta bırakmak, hapsetmek ve kadının öldürülmesi en kötüsü ya da e, kadının intihar etmesine yol açmak. İki kere bastığınızda e, üç dört dakika içinde, maksimum beş dakika içinde polis ya da jandarma bulunduğunuz yere gelebiliyor. Evet, bu nasıl oluyor? Gözle, elle sarkıntılık, dijital ortamda cinsel içerikli mesaj göndermek, cinsel saldırı, istismar, kişiyi cinsel ilişkiye zorlamak, fuhuşa zorlamak, kadın ticareti, erken yaşta zorla evlendirmek de aynı şekilde. Evet, çok az sayıda var. E, KADES programı benim telefonumda da yüklü. Sadece şiddet mağduru kadınlar için değil. Düşünün ki gece karanlık yolda yürüyorsunuz, korkuyorsunuz, birisi sizi takip ediyor. Ee, sadece kadınlar yükleyebiliyor bu programı. Oyun indirdiğiniz yerden yüklüyorsunuz. T C'nizi girdiğinizde emniyetten doğrulama geliyor.
Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri dokuz günlük bayram tatilinde D yüz Karayolu, Tem Otoyolu ve kent merkezinde denetimlerini sürdürdü. Bu çerçevede trafik kurallarını ihlal ettiği tespit edilen bin altı yüz dokuz sürücüye bir milyon iki yüz kırk bin yedi yüz otuz bir T L cezai işlem uygulandı. Aynı zamanda denetimlerde alkollü araç kullandığı belirlenen yirmi beş sürücünün ehliyetlerine de el konuldu. Türkiye Gençlik Vakfı Düzce Şubesi tarafından gerçekleştirilen yaz okulu tüm hızıyla devam ediyor. Onlarca ortaokul öğrencisinin katılım sağladığı yaz okulundaki öğrencilere Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz tarafından sürpriz yapıldı. Ortaokul öğrencilerinin ambulansları daha yakından tanıması için üç farklı ambulans yaz okuluna getirildi. Öğrencilere ambulans, arazi aracı ambulans ve U M K E ekiplerinin araçlarında tanıtım yapıldı. Tek tek hangi ambulansın ve personellerinin nerede görev aldığını, araçlarda hangi sağlık ekipmanlarının olduğunu öğrenen ortaokul öğrencileri kendilerine sunulan hizmetten dolayı teşekkür etti. Ambulans tanıtım programına katılım sağlayan Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürü Ercan Öztürk, Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı ve Türkiye Gençlik Vakfı Düzce Temsilcisi Ersoy Mutlu da çocuklarla kısa süreli sohbet ederek yaz okulunda başarılar dilediler.
Helikopter çıkabilir. Burada kalp ritimlerini e, görebileceğiniz cihaz var, sedyesi var. Şurada hava vereceğiniz oksijen tüpü var. E, aklınıza gelecek ilaçlar, şeyler. Şu
Bir dakika, sakin.
Sakinleş.
Yavaş, sakin. Size aracı anlatacağız biz, tamam mı?
Öncelikle bizim görev tanımımız nedir? Bundan başlayalım. Evet, sağlık. Buyur. Yerlere, bu ekipmanları tırmanamadığı yerlere biz bu araçla gideriz.
Biz bu, biz bu araçla gidiyoruz. Sırt, gidemediğimiz yerde de sırtımıza çantamızı alarak yolları yürüyerek, dağları aşarak hastalara ulaşmaya çalışıyoruz. O en
Aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Yaz okulumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlerle sağlık çalışanlarımız, yüz on iki ve U M K ekiplerimiz birlikte. Bugün birbirinden değerli misafirlerimiz var. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürümüz Ercan abimiz, yine İl Sağlık Müdürümüz Doktor Yasin Yılmaz, Gençlik ve Spor İl Müdürümüz İsa Yazıcı sizlerle beraber. Bugün e, son yağmurlardan sonra çok fazla dışarıda faaliyet yapamamıza rağmen bugün sağ olsun sağlıkçı abilerimiz geldi. Size sağlıkla ilgili kısa bilgiler verecek. Ben önce sözü e, sizlere selamlama konuşmasını yapmak üzere İl Sağlık Müdürümüz Yasin Yılmaz'a veriyorum. Buyurun müdürüm.
Yaz kampımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Allah iyilik versin hepinize. Bugün sizlerle birlikte e, sağlık çalışanları abileriniz hem güzel vakit geçirecekler, eğlenceli vakit geçirecekler, hem de sağlıkla ilgili bilgiler verecekler. Ambulansın, U M K aracının, e, Pajero aracın e, içindeki sağlık aletlerini gösterecekler. Size U M K kıyafetlerinden, yeleklerinden giydirecekler. Hatıra fotoğrafı çekeceksiniz. E, ambulansın içini merak edenler için de değişik bir gün olmuş olacak. Değişik bir gün geçirmiş olacaksınız. E, hem birlikte eğleneceğiz hem de sağlıkla ilgili ambulansı nasıl kullanırız, e, neler yapmamız lazım, yüz on ikiye nasıl yol vermemiz lazım, e, ne gibi e, kendi evimizdeki büyüklerimize e, neler anlatmamız gerekiyor, onlarla ilgili faaliyet yapacağız. Hepinize şimdiden hem eğlenceli vakitler hem de e, iyi bilgiler, iyi, iyi bilgi edinmeler diliyorum. E, yaz kampınızda e, bundan sonraki kısmı için de eğlenceli geçmesi için e, Gençlik Vakfı Başkanımız e, Ersoy abiniz e, size daha güzel programlar hazırlıyor. Yarın, yarından sonrası için başka programlar da yapacak. E, ben hem Ersoy abinize hem sizlere e, çok teşekkür ediyorum. E, iyi eğlenceler diliyorum.
Biz de iyiyiz. Nasıl, memnun muyuz TÜGVA'nın kamplarından, kurslarından?
Evet. Biz de sizi böyle görünce biz de çok memnun olduk. Evet, burada hem sosyal aktivitelerde bulundunuz hem dersler gördünüz, değil mi?
Evet arkadaşlar, son olarak da Gençlik ve Spor İl Müdürümüz İsa Yazıcı'ya ben hemen kısa bir e, konuşma veriyorum. Gençler, gençler, Gençlik Spor Müdürü konuşuyor. Ona göre.
Evet. İnşallah faydalı, verimli, aksiyonu bol, bilgisi bol, tecrübesi bol, arkadaşlığı, sohbeti güzel bir yaz okulu tamamlamış olursunuz. Zannediyorum yavaş yavaş sona doğru geliyorsunuz. Ee, İnşallah TÜGVA'nın bu yaz okulundan dolayı hem siz hem aileniz hem de arkadaşlıklarınız güzel geçiyordur. Bizim de Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bu organizasyona katkımız her daim olduğu gibi bu organizasyona da katkımız var.
Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü, Düzcelilerin sinema keyfini açık havada çıkarması için farklı etkinlik alanlarında kullanmaya başladı. Özellikle sinemaya gidemeyen çocukları düşünen Düzce Belediyesi, açık hava sineması ile çocukların eğlenceli vakit geçirmesini sağlayacak. Miniklerin hayal güçlerinin gelişmesine de katkıda bulunması düşünülen açık hava sinema günleri üç gün boyunca Bahçeşehir etkinlik alanında gerçekleşecek. Gişe rekorları kıran birbirinden eğlenceli üç anime film çocuklara Bahçeşehir etkinlik alanında gerçekleştirilecek. yirmi Temmuz Çarşamba günü Arabalar, yirmi bir Temmuz Perşembe Buz Devri üç ve yirmi iki Temmuz Cuma günü ise Şirinler Kayıp Köy filmleri saat yirmi bir on beş itibariyle çocuklarla buluşacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nca açıklanan verilere göre iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında Düzce ilinde dokuz yüz seksen beş konut satışı gerçekleşti. iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında altı yüz doksan dört konut satılırken bu yıl yaklaşık yüzde kırk ikilik bir artış gerçekleşti. Yapılan satışların üç yüz seksen sekiz tanesi sıfır konutlarda yapılırken altı yüz iki satış ise ikinci el konutlarda gerçekleşti. Sürücülerin güvenliğinin sağlanmasının yanı sıra şehrin yollarının daha modern ve konforlu hale getirilmesi için Düzce Belediyesi çalışmalarını aksatmadan sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü tatil günlerindeki elverişli hava koşullarını fırsata çevirerek asfalt çalışmalarına hız verdi. Ekipler dört gün boyunca Körpeşler ve Şıralık mahallelerinde yolları asfaltla kapladı. Kurban Bayramı'nın bitmesinin ardından dört günlük süreçte altı bin ton asfaltı yollarla buluşturan ekipler hava şartlarının el verdiği sürece çalışmalarına ara vermeyecek. Şıralık Mahallesi'nde üç bin beş yüz ton asfalt malzemesi kullanan ekipler daha sonra Körpeşler Mahallesi'nde asfalt çalışmalarına başladı. bin beş yüz ton asfaltı seren ekipler Körpeşler Mahallesi'nde altyapısı biten yolları da asfaltlayacak.
Edinilen bilgiye göre Bolu merkeze bağlı Yuva köyünde yaşayan aralarında çocukların da olduğu yirmi kişi mide bulantısı ve kanlı ishal şikayetiyle hastaneye başvurdu. Yapılan muayenelerde değerlerinde enfeksiyon tespit edilen vatandaşlar tedavi altına alındı. Hastaneye başvuranların bir bölümü Ankara'ya sevk edilirken çocukların yoğunlukta olduğu yirmi kişiden sekizinin tedavileri yoğun bakım ünitesinde devam ediyor. Zehirlenme şüphesiyle hastaneye gidenlerin sayısı da yaşanan artışın ardından İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri olayın yaşandığı köyde çalışma başlattı. Ekipler köyün içme suyu için kullandığı depodan numune alarak test için laboratuvara götürdü.
Ceryan kaldı. Böyle giderse maske geri gelecek herhalde.
Ee, ilk etapta belirtileri e, şiddetli karın ağrısı, kanlı ishal, e, akabinde işte halsizlik, buna benzer şeyler e, tetikliyor. E, biz yaklaşık üç gün önce geldik. Doktorlarımızın kontrolü sonrasında yatış kararı aldı.
Peki doktorlar ne diyor rahatsızlık için?
Yatırdık. Doktorlar e, kesin bir teşhis koymuyor. Hani e, bağırsak enfeksiyonuyla alakalı, yani bir mikrop, e, bir bağırsak enfeksiyonu olduk, olduğunu söylüyorlar hani. E, tedavi süreci burada devam ediyor.
Peki sizin olduğunuz yörede, bölgede kaç tane çocuk rahatsızlandı biliyor musunuz?
Tam sayısını bilmiyorum ama tahminim bir on on beşin üzeridir diye düşünüyorum.
Hepsi aynı rahatsızlığı çekiyor.
Aynı rahatsızlık, aynı belirtiler.
Peki yetişkinlerde var mıydı bu?
Yetişkinlerde de duyduklarım oluyor şu anda. Benim çocuğumun durumu mesela e, yeğenlerimi akşam Ankara'ya gönderdim, onları yoğun bakıma gönderdik. E, orada diyalize girecekler, diyaliz görecekler. Benim çocuğumun durumu onlara nazaran e, bir nebze daha iyi. Ama e, bu daha iyi seyredecek diye bir şey değil.
Kaç çocuk gitti Ankara'ya?
Anlık değişkenlik gösterip değerler e, çıkabiliyor yani.
İçme suyundan mı?
Şimdi ona ne ben bir şey diyebilirim ne e, o bölgedeki yaşayanlar bir şey diyebilir. Hani sudan da olabilir, başka bir şeyden de olabilir. Araştırılması yapıldığı söyleniyor yani.
Bir... Şöyle detay alalım mı?
Ha, rahatsız olan hani annem, kayınvalidem. E, dün oğlumu götürdüm şey üniversiteye. E, oğlum da hani şükürler olsun hani bir şey olmadı, hani testleri düzgün çıktı. E, ama mahallede var yani hani. Annem bayramın dördüncü gününden beri hani yatıyor yani hani yolunu yürüyemiyor. Bu şekilde. Kayınvalidem hani bugün oldu. O da onun da yatışını yaptık. Şimdi evde annem de var hani bende yok. Hani annem harici kimse de yok. Kayınvalidem de var hani diğerlerinde bir şey yok. Hani aynı besinler, aynı şeyler ama onu bilemiyoruz yani.
Düzce Kickboks İl Temsilcisi Aslan Doğan'ın antrenörlüğünde çalışmaları sürdüren kickboksçular Ekrem Ahmet Aksan ve Abdülsamet Çavuş yirmi yedi otuz Temmuz tarihleri arasında Kocaeli'de düzenlenecek Uluslararası Türk Cumhuriyetleri Profesyonel Kickboks Şampiyonası'nda kürsüye çıkmak için ter döküyor.
Gördüğünüz gibi Ekrem Ahmet ve Abdülsamet Çavuş önümüzdeki profesyonel olan maçımıza Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorlar. Bunlarla birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekrem Ahmet Aksan seksen altı kiloda. Zaten eski milli sporcumuzdur. E, profesyonel Türkiye Şampiyonası'na e, katılacak. Abdülsamet e, Çavuş diğer sporcumuz altmış üç buçuk kiloda yarışacak olan diğer sporcumuz. Bu da aynı şekilde birlikte hazırlanıyorlar. E, profesyonel kickbox şampiyonasına hazırlanıyorlar. Düzcelileri e, desteklemeye çağırıyorum. Çünkü büyük başarılara imza atıyoruz. Düzce tamam küçük bir şehir olabilir ama Türkiye genelinde gerçekten büyük başarılara imza atıyoruz. Bu elimizdeki sporcuların desteklenmesini talep ediyorum. Daha fazla başarılar gelmesi için e, desteklerini kesinlikle esirgemesinler. Spor olarak e, fiziki olayın dışında sporcularımız zaten şu an herkesin dilinde uyuşturucu olaylarıydı, alkoldü. Bu tür bağımlılıklardan uzak tutmaya yardımcı oluyor. Tamamen sporun içerisinde. Hem burada belli bir zaman sonra bir aile olarak çalışıyorlar. Güzel bir birliktelik olduğu için uyuşturucudan da alkolden de uzak duruyorlar. Bu yönden e, bütün gençlerimizi spora davet ediyorum.
yirmi yedi otuz Temmuz ayı e, arasında e, seksen beş kilo sikletinde K bir kategorisinde inşallah katılacağım. İlimizi temsil edeceğim en güzel şekilde. Öncelikle kilomu verdim. Ardından spor sayesinde hem Düzce, e, Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini kazandım. Ardından antrenörlük aldım. Şu anda Çilim'de halk eğitim üzerinden orada antrenörlük yapıyorum. Birçok genç öğrencilere ders veriyorum. Ee, şimdiki genç kardeşlerimize şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle sigara, sigara olsun, uyuşturucu, alkol vesaire e, kötü alışkanlıklardan kesinlikle uzak tutuyor.
Kocaeli'de bir şampiyonluk vardı. Türkiye şampiyonası. Orada üçüncü oldum. Öncesinde e, Sakarya'da bölge şampiyonluğum var.
E, daha önceki şampiyonada üçüncü olmuştum. E, İnşallah bu önümüzdeki şampiyonada ayın yirmi yedisinde Temmuz'un altmış beş kiloda katılacağım bu sefer de. Orada inşallah şampiyonluk getireceğiz Düzce'mize.
Doğuştan işitme engelli olan Cansu Soner, altı yıl önce ailesine sporla uğraşmak istediğini ifade etti. Ailesinin karate salonuna götürdüğü Cansu, diğer sporcuları izledikten sonra karate yapmaya karar verdi. Karateye başlamadan önce zamanının büyük kısmını evde geçiren ve dışarı çıkmak istemeyen genç kız, altı yıl önce başladığı sporlu hayata yeniden tutundu. Haftada üç gün spor salonuna gelerek antrenman yapan Cansu, komutları anlayabilmek için gözünü bir an olsun hocasından ayırmıyor. altı yılın sonunda kahverengi kuşak almaya hak kazanan başarılı sporcunun hedefi, siyah kuşak sahibi olarak müsabakalara katılmak.
Evet, yan yan. Çek. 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 Evet, diz. Evet, bir kez daha hazır. Çek. Son defa. Daha hızlı. Çek. Tamam. Aynı hizaya karşısına yap. Şöyle yap. Tamam. Tamam, koy işte aynı hizaya karşılarına koy. Ne yapacaksın? Neredesin? Çek. Çek.
Cansu doğuştan bir işitme engelli olarak kendini e, daha güzel, daha iyi hissetmesi için spor yapıyor. E, karateye gelip gidiyor işte haftada üç gün. Ondan sonra e, kendisini geliştiriyor. Hani evde canı sıkılıyor. Hem burada arkadaşlarıyla falan e, güzel vakit geçiriyor.
O şekilde devam ettiriyoruz. Tabii e, hayata tutunmaya çalışıyor. Bu şekilde hem e, burayı yakın bulduğu için kendine gelip gidiyor. Ondan sonra arkadaşlarıyla hem daha iyi gelişsin diye biz de uğraşıyoruz. Yani Cansu spora başlamadan önce daha çok e, şey evde duruyordu. E, yani dışarı çıkmak istemiyordu fazla. En fazla oyun oynamaya gidiyordu. Ama spora başladıktan sonra daha aktif, daha her şeyi biliyor. Adresleri falan çok iyi biliyor. Gelip gidiyor kendisi. Biz de yardımcı olur gelip gitmesinde. Daha çok e, yani sporun faydası oldu. Yani diğer ailelere tavsiyem e, şu şekilde olur. E, k- çocuklarının daha e, sosyalleşmesi için, daha güzel e, e, zamanlar geçirmesi için spor önemli bir faktör. Spora ve sporcuya destek olalım. Her zaman e, engellileri de göz, gözüp gözetelim yani. E, karatede hedefi siyah kuşağa gelmek. Onun için uğraşıyor. İleriki müsabakalara katılacak. <laughs> Duymuyorum diye duymuyorum.
Ben gel Cansu. Biz de burada. Evet. Başlıyorum. Evet. Bir, iki, üç, bir, son. Evet, geçeyim. Evet. Bir, son. Evet. İki, üç. Şimdi geri. Bir, iki, üç. Ee, Cansu'yla uzun süredir beraber çalışıyoruz. Ee, onun bu şekilde olması tabii ki hiçbir şeye engel değil, spora engel değil. Aksine biz onunla çalışmaktan çok mutluyuz. Gayet de iyi anlaşabiliyoruz. Ee, gerek görsel gerek el becerilerimizle e, kendisine hareketlerimizi tarif ederek antrenmanı yaptırabiliyoruz. Kendisi de zaten çok dikkatli bir sporcu. Bu konuda bizi takip eden, sürekli e, takiplerimize dikkat eden bir sporcu. Çok güzel anlaşabiliyoruz. Problem yaşamıyoruz.
Olay Akyazı ilçesi Gökçeler Mahallesi'nde bulunan ormanlık alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hakan Haklıdır, Kadir Aktaş ve Cihangir Kırım isimli üç arkadaş mantar toplamak için ormanlık alana geldi. Üç arkadaştan bir süre haber alınamayınca durum yetkililere bildirildi. Kayıp ihbarı üzerine bölgeye AFAD, UMKE ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmaları neticesinde Hakan Haklıdır ve Kadir Aktaş isimli iki arkadaş bulundu. Daha sonra bölgede yapılan çalışmalar neticesinde ise yaklaşık iki saat sonra Cihangir Kırım dere yatağında yaralı şekilde bulundu. Yaralının yaklaşık beş yüz yetmiş metre yükseklikten dere yatağına yuvarlandığı öğrenildi. Ekiplerin uzun uğraşlar neticesinde kurtardığı yaralı Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Paraşütçülerin vazgeçilmez merkezi haline gelen Serdivan ilçesindeki Kırantepe'de Cevat Kılınç isimli yamaç paraşütçüsü köpeğiyle birlikte Sakarya semalarında uçarak o anları aksiyon kamerasına kaydetti. Köpeğiyle birlikte uçuş takımlarını giyen Kılınç, havalanırken köpeğin sakinliği dikkat çekti. Yaklaşık yarım saat köpeğiyle havada süzülen paraşütçü o anları kayda almayı da unutmadı. Köpeğiyle unutulmaz bir deneyim yaşayan Kılınç, sorunsuz şekilde iniş yaparak uçuşu tamamladı.
Ver bana.
Gel.
Hani bu başladı mı abi Cevat abi?
Evet. Hadi gel. Dur. Bekle. Hayır. Dur bekle. Bir ayağa kaldıracağız. Samet beraber.
Herkesi tanıyor ya.
Şöyle.
Ay kuşum ya. Kıyamam sana. Bence Bence pilotun şu an alkole biraz ihtiyacı var gibi ama.
Bu şeyden kaldıracağız. Kaldıralım bakalım.
Samet.
Karabinadan.
Oğlum.
Tamam, burada bir de atlayamaz.
şuradan, şuradan At.
Atla bakayım gel. Abi oradan oradan.
Evet, köpeğimiz uçuşa hazır.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Kadar var bence o.
Yusuf bak ona göre uçur, bilet yoksa hazır.
Yusuf bırak lan Samet. Bırakmıyor abi.
Rex'i uçuruyoruz arkadaşlar.
Next.
Çok sakin.
Edinilen bilgiye göre jandarma ekiplerine kamyon ile orman envali taşındığı ihbar edildi. D altı yüz elli beş karayolu Düzce istikametine seyir halindeyken Konuralp girişinde durdurulan araçta yapılan kontrolde üç ton kayın ve kestane ağacı olduğu, nakliye tezkeresinin olmadığı tespit edildi. Araç sürücüsü H Y ağaçları Yayla köyünden kestiğini söylemesi üzerine orman envali ile birlikte Konuralp Orman İşletme Şefliği'ne teslim edildi.